Merhaba efendim. Gene devam ediyoruz konumuza. İnsanları genellikle nasıl ele geçiriyor cinler? Şimdi cinlerin insanları aldatarak, kendilerini büyük adammış gibi göstererek ele geçirdiğinden birkaç defa bahsetmiştim. Fakat şunu açık seçik belirtmek istiyorum. Hiç kimse benim bu konuda hedefim ve muhatabım değil. Ben insanların iç yüzünü ortaya çıkarmak gibi bir gayeyle bunu yapmıyorum. Ve nitekim bu konudaki fikirleri mi 23 sene evvel kaleme aldım. Bakın 23 sene evvel belki bugün birçokları daha doğmadan evvel yazmış olduğum kitapta bu olayı nasıl anlatmışım. Size kitaptaki satırlarla bu olayı anlatmak istiyorum. Lütfen dikkat buyurun. Cinlerden insanları kendi kaydını alanlar bazen sıradan normal bir cin olabileceği gibi onların ileri gelenlerinden, yönetici durumunda olabilenlerden de çıkabilir. İşte bir cin Umumiyetle daha gençlik yaşlarından itibaren istidatlı gördüğü bir insanı seçer ve onu kendi tabileri kulları arasına sokar. Bu yaşlar umumiyetle 15 ila 24 yaşları olmaktadır. Ancak bazen daha aşağı yaşlarda da bu seçim yapılmaktadır. Bu seçim yapıldıktan sonra kendisine tabi kılacağı kişi belli olduktan sonra sıra gelir onu artık tamamıyla kendisine bağlamaya. Bunun içinde o cin bir din büyüğünün şekline kılığına girerek rüyasında o kişiye görünmeye ve onun büyük bir insan olacağına dair telkinlerde bulunmaya başlar. Bu hüviyetine bürünülen kişi İstanbul'da Eyüp sentinde metfun bulunan Hazreti Peygamber'in asabından Eyüp Sultan olabilir. Mevlana Celaleddin Rumi olabilir. Muhittin Arabi gibi olabilir. Veya falanca filanca baba diye bilinen geçmişteki çeşitli kişiler olabilir. Artık yavaş yavaş gösterilen rüyalar ve yaşatılan haller neticesinde o genç kimse kız veya erkek artık gelecekte büyük bir insan olacağına inanmaya başlar. Bazen canı bir şey ister, derhal o cin tarafından isteği yerine getirilir. O bu durumu büyük bir insan olması sebebiyle isteği Allah tarafından yerine getirildi diye nitelendirir. Halbuki o cin tarafından onun o isteği yerine getirilmiştir. Bir imtihana girecektir, imtihanda yardım edilir. Birisiyle konuşurken karşısındaki şahıs üzerinde cin tarafından yapılan baskıyla üstün duruma geçer. Adeta karşısındakiler onun yanında, karşısında konuşamaz olurlar. Ve böylece o kişi günden güne gelişmeye başlar. Geçen zaman zarfında yavaş yavaş içine birçok şeyler doğmaya başlar. Yakın gelecekte olacak ufak tefek bazı hadiseler bildirilir. Önceleri bunu belki altıncı his diye sanır. Aynı anda bir başka yerde olan hadiseden anında haberdar dahi edilebilir. Birinin bir işinin halli için dua eder. Cinleri tarafından o iş sağlanır. Bu defa o kişi kendini büyük adam gibi görmeye başlar. Hatta hatta nihayet bir sahada kendini o devrin en büyüğü, alimi vesaire gibi görmeye başlar. Eğer kendisine hocalık, din adamlığı mesleğini seçmişse kendisinin en büyük din adamı olduğunu iddia eder. Yok eğer serbest meslek erbabıysa o zaman da zamanın en büyük velisi, kutbu lakabı olduğunu etrafa hissettirmek, kabul ettirmek yolunda bir takım çalışmalar içine girer. Doktorluk yapıyorsa bazen olmadık hastalıkları tedavi eder, olmadık teşhisleri koyabilir, hatta hatta bazı felçleri yürütebilir. Tabii bunlar hep o kendisinin tabi olduğu cin tarafından yapılan işlerdir. Veyahut diğer mesleklerde ise bir takım başka olağanüstü görüntüler oluşturur. Hatta ve hatta ona inananlar onun bir evliya veya Mehdi veyahut İsa olduğuna kanaat getirirler. 20 yıl evvel, 23 yıl evvel yazılmış bir kitapta cinlerin insanları nasıl ele geçirdiği, onlara hükmettiği, onları yanıltıp onlara yön verdiğinden söz ediyoruz. Bu bir tür ele geçirme. Aslında bu olay bugüne mahsus değil. Asırlardır bu tarz olaylar yeryüzünde görülüyor. Osmanlı Sultanlıkları devrinde tarihte cinci hoca diye bilinen kişinin sarayı ve saraydaki bir takım kişileri nasıl etki altına aldığı, onlara nasıl hükmettiği, onlara nasıl yön verdiği bellidir kayıtlarda. Bizim Osmanlı sarayındaki cinci hocanın bir başka türlüsü Rus saraylarında da, çarlarda da oluşmuş. Çarlar arasında bir kişi olarak, cinci kişi olarak ortaya çıkan Rasputin diye bilinen kişinin yaptıkları gene kayıtlarda mevcuttur. Bütün bunlar hep cinlerin ortaklığı, cinlerin eline geçmiş kişilerin Yaptıkları bir takım olaylardır. Kimi cinlerin hükmü altına girebilir, kimi de ele geçirilen bu kişilerle cinlerin hükmetmesiyle oluşabilir. Şimdi e, bu cinlerin hükmü altına giren kişiler, o kişilerle birlikte aslında belli toplulukları da ele geçirirler. Bir kişi ele geçirirler onunla kendilerini ortaya koyarlar ve o kişinin etrafında bir yığın insanlar toplanır. belli bir halk oluşur. Bakın kitapta bu konuda da ne yazmışız. Burada en büyük zevk ise onu kendine tabi kılan cine aittir. Çünkü o kişi sayesinde artık binlerce kişiyi kendine tabi kılmış ve onlara istediklerini yaptırmaya başlamıştır. Bu yüzden icabında o kişinin durumunu kuvvetlendirme gayesiyle bazı kişilerin rüyalarına dahi girip gidip o kişiye bağlanmalarını veya ona yardım etmelerini telkin ederler. Bu cinlerin belli kişileri kendine tabi kılmalarıyla ilgili bir olay. Bunun dışında bir de kişilere tasallut durumları var. Özellikle gene... 17, 18, 20 yaş civarındaki kızlara, kadınlara yahut hamilelik süreci içinde veya doğum akabindeki süreç içinde yine kadınlara olan baskıları, tesirleri söz konusu bu cinlerin. Ve maalesef geçen defada dediğim gibi insanlar kendileriyle çevresindekilerin alay etmelerinden korktuğu için bu gibi olayları açıklamıyorlar. Ve bunlar ruhi bunalımlar, stresler vesaire gibi adlandırılarak tıp tarafından tedavi edilmeye çalışıyor ama maalesef bu konuda büyük ölçüde başarı söz konusu olmuyor. Bütün bu olaylara karşı insanların benim tecrübelerime dayanarak söylüyorum yegane korunma yolları Kur'an-ı Kerim'deki üç ayetten ibaret olan bir dua. Bunu daha evvelki konuşmalarında size vermiştim. Peki sadece ve sadece bu tarz cinlerle ilişkiler mi söz konusu? Bunun dışında başka tarzlar yok mu? Bunun dışında da cinlerin insanları kandırma ve kendilerine bağlama yöntemleri var. İsterseniz bu konuya da bundan sonraki sohbetimizde girelim. Hoşçakalın efendim.